Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Granny iki'yi videosunu çekiyoruz. Ve oyunumuza başlayalım. Ve şuradan Day birinci güne geçiyoruz. Yani Day bir. Şuradan böyle çıkalım bir. Burada galiba dede bizi karşılayacak. Evet. Dedemiz burada. Ve buradan gidelim bir. Burayı açalım. Buraya bakalım. Evet, hiçbir şey yok. Biliyorum zaten. Şuraya bakalım. Aa, kapı kilitleyici. Bu lazım olur bize. Yani olabilir. Şuradan böyle gidelim. Hayır ya. Görmedik. Evet, day iki günümüz ikinci gün. Ve oyunumuza başlayalım. Burada hiç ne yoktu. Buradan gidelim. Buradan ya Weapon ya da helikopter uçağı çıksa bomba olur. Aa, benzin. Bu da yaxşıdır. Vergilerimiz geldi. Bilirdik. Dostlar, belki de ses kasıydı, bomba olardı. Ha dostlar, ikisi de buradadır. Aa, weapon key. Gidiyoruz aşağıdan. Aşağıdan buradan pompalımızı alalım. Sonra Granny'mize bir çakarız.
Nereden gelecek bunlar? Aha buradan. Granny'e bir çakalım. Dedeciğim neredesin? Aa, helikopter açarımız burada. Dedemizi de bayıltalım bir. Sonra security açarını alalım. Yukarı çıkalım. Şuraya da bakalım bir. Aha. Bu. Sonra bu işimize yaramaz. Biz gemiden kaçmayacağız zaten. Yani şuradan buraya açalım bir. Şurada ne vereceksin sen bize? Sepki. İyi. Sepki açarımızla da şuradan açalım bir burayı. İlk önce buraya bakalım ne var. Aha da geminin, geminin parçası. Door handle. Buraya buraya bunu koyalım. Yok, bunu hala koymayacağız. Bu burada kalmalı zaten. Ve yukarıya çıkıp oradan pompalımızı alalım. Bak, pompalı neredeydi ya? Unuttuk ya. Evet, buradaydı galiba. Hayır, burada şey geçer var. Neyse buluruz. Yolumuz da burada. Şuraya bakalım. Evet, bant. Bantımızı da buraya koyalım bir. Her ihtimale karşı. Buradan bu parçamızı da alalım. Sonra benzini de alalım. Ve sonra helikopter key açarını da alalım. İşimiz kolaylaşır zaten. Buradan şey. Arkadaşlar buradan benzinimizi de alıp yukarıya para.
Bunu da bırakalım. Yani burada bakalım. Aha da helikopteri kontrol, yani nasıl diyelim, helikopteri kontrol edeceğiz yani bunda. Bunu da bulduk. Amcık hani burada olur şimdi, ses falan yaptık. Evet, burada. Ben şuradan çıkayım bir. Ama buradan dede çıkmazsa çok iyi olacak. Dedeciğim buradan çıkmazsın değil mi? Hayır ya, bu da buradan geliyor. Evet, buraya saklandım. Şimdi bunlar buradan geçsin bir. Böyle ses yapalım. Bu buraya geldiği zaman ben buradan çıkacağım. Neneciğim geldin mi? Evet nenemiz. Hayır ya, dedemiz de oradan gidiyor. Bu işe yaramayacak. Aa, dedemiz oraya gidiyor. Yani kameralara bakmaya. Ben şuradan hemencik inelim. Lan lan, evet. Evet, doğrudan. Daha pompamız buradaydı. Yanımızda saklayalım. Buraya attıktan sonra pompalını alalım bir buradan. Hayır ya, bunun da mermisi yok. O zaman buradan mermi alalım bir. Bunu da alalım. Ve buradan dedemizi ve nenemizi bekleyelim. Evet, dede buradan çıkmış. Ve bunları bir burada bekleyelim. Ses yapalım bir. Granny gelsin. Granny'yi bayıltalım. Evet, Granny geliyor. Granny'mize bir bakalım şimdi. Dedeciğim neredesin? Dedeciğim.
Evet, dede geliyor.
There you are.
Evet, bunu da vuralım. Şimdi ben buradan mermi alayım. Bir. Sonra bir işim var. Buraya gelelim o zaman. Biz buradan bu bunu bulalım. Burada ne var? Evet, crowbar işte. Crowbar da lazım bizlere. Crowbar'la şimdilik yukarıya açalım ben. Evet, burada ne çıkarsın? Handrail. Bu değil. Ama bu şimdilik şurada kalsın. Biz bir crowbar'la aşağıdan da açalım. Şuradan hemen inelim. Ve buradan da crowbar'la açalım. Hayır ya. Silah. Ama silah değil bizlere. Ama bize lazım değil. Zaten bizde pompalı var. Kiminse ayak sesi geliyor. Ayak sesi. Bir nene buradan gelirse çok iyi olacak. Dedeyi de sonra vururuz. Bekleyelim buradan. Buradan çıkmazsın değil mi? Evet, buraya geldi. Burada yapalım ses. Bir ses yapalım buradan. Ve buradan bakalım nenemiz gelsin, onun üstüne bakarız. Galiba nene buradan gelecek. Bekliyorum hala. Gelsene artık ya. Ayak sesleri geliyor ama kendisi yok. Lan gelmiyor ya.
Ne ya? Şimdi buraya girelim. Galiba bu gelecek. Evet, nenemiz gelsin bir. Bulu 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 nenemize bulu bulu yapalım. Evet, dede de geldi. Şunu da bulu bulu yapalım. Bir işimizi biraz kolaylaştıralım. Bunun mermisini alalım. Bize lazım olacak. Şimdi bunu şuraya bırakalım. Ve oradan parçayı aldıktan sonra bakarız yani. Yani şimdi bu parçayı da koyduktan sonra son parça olacak. Olacak. Yani galiba bu son parça. Buradan çıkalım. Evet, bunu koyduk. Evet, burada pompalı lazım bizlere. Evet, bunlarla lentle benzin bize lazım olacak, kalsın. Şimdi burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Burada da yok. Burada da. Helikopterimizi aldıktan sonra işimiz bir tane eşya kalıyor bizlere. Pompalı ama geri, evet pompalı, evet oradaydı. Şimdi helikopter helikopter de koyalım buraya bir. Helikopter koyduktan sonra bizlere bir pompalı gerekiyor. Evet, şuradan pompalı galiba buradaydı ama lan burada da değil ya. Lan neredeydi ya bu pompalı? Evet, burada. Şimdi bildik. Pompalımızı alalım. Evet, bir mermisi var. Neredesiniz lan? Abicim yoklar ya.
Biz de o zaman buraya çıkalım. Bunları indirdikten sonra evet, birini indirdik. Hayır ya, vuramadık. Bir şuraya bekleyelim, bize buradan çıkacak şimdi. Hayır ya, vuramadık. <clears throat> Mermimizi alalım. Evet, birini de vurduk. Şimdi birini de vuralım. Vuramadık. Yine vuramadık. Şimdi vuramadık. Evet, vurduk. Şu mermiyi alalım mı? Evet, aldık. Şimdi helikopter de burada. Bize bir tane eşya lazım. O da neredeydi? Aklımızda değil. Burayı da açmış olduk. Bombalarımız da burada. Ben bir şuradan ineyim. Dedemizi bir öldürelim. Dedeyi vurduk. Dedeyi de vurduk. Hayır ya, bizlere bir tane eşya lazım, o da neredeydi ya? Ha dede, bu ne lan? Şurada hiçbir şey yok değil mi? Evet. Bir eşya kaldı. Bir eşyadan sonra da kaçıyoruz helikopterle. O eşyanı bulamıyoruz. Handwell'i apalım, aparıp koyalım bir. Belki kapıyla kaçıyoruz, bilemiyorum. Handwell'i koyduktan sonra bunu bir fırlatalım.
Evet, biz de bunu bir koyalım o zaman. Door handle'ye koyalım buraya. Sonra bize bir padlock key açarı kaldı. Sonra elektrikli kesmemiz lazım. Bir de crowbar lazım. Crowbar'la buraya kıralım o zaman. Ve biz de bir tane elektrikli keselim oradan. Ve bir tane e, padlock key açarı kaldı. Ha, neredeydi ya o? Buradaymıştı. Ha, neredeydi ya o? Hani elektrikli kesmeli kaldık ya.
I see you.
Hayır ya, dedemiz de bizi gördüm. O zaman şuradan bir yukarıya çıkalım bir.
Granny.
Burada ne var? Hiçbir şey. Hayır ya, Granny'miz de burada. Evet, bir ses yapalım, o Granny oraya gelsin. Biz de çıkalım buradan. Burada bakalım, hiçbir şey yok galiba. Bu yolu oraya atabilirsek, evet. Attık. Ve buradan bir tane bomba alıp Granny'yi öldürelim. Evet, Granny'mizi öldürelim. Evet, Granny öldü. Ve dede de gelsin. Dedeyi de bir bombayla öldürelim. Sonra işimiz asanlaşsın.
Granny.
Hayır ya, kapıyı kapadı. Bir tane bomba kaldı galiba burada. Evet, bir tane kaldı. Bunu da alalım buradan. Buradan düşelim hemen.
Dede ölecek mi? Evet, dedeyi de öldürüyoruz. Ve bunu da bir... Ay bu lazım değil. Bize bir padlock açarı kaldı lazım olan. Onu da bilemiyorum nereden bulacağımı. Kaldık ya. Başka yer kalmadı mı ya? Burada da mermi yok. Burada mermi kalmış mıydı? Hayır. Bu mermi yok ya. Buraya bakalım. Burada bir şey var mı? Evet bu. Ve kaçıyoruz galiba. Evet, bir tane yukarıya çıkarsak kaçıyoruz. Evet, yukarıya da çıktık. Ve bunu buraya koyalım. Bunu koyalım. Eşyalarımızı getirip buradan kaçalım ya. Lenta yapalım birinci. Evet, buraya sardık. Benzin yapalım. Benzini tökelim ve buradan kaçalım ya.
Ve şimdi oradan helikopter açarımızı alalım. Evet, buradaydı o da. Evet, buradan. E, helikopterdeki açarımızı aldıktan sonra gidelim mi buraya? Ve artık kaçalım ya. Ve arkadaşlar Granny helikopterle kaçış gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet ve kaçsın. Kaçalım ya. Evet, dedemizle Granny bizi bekliyor. Hadi hoşça kal.